Herkese merhaba, haftanın kripto para özeti serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu hafta yine kripto para dünyasında ne tarz gelişmeler oldu sizlere bunlardan bahsedeceğim. Vakit kaybetmeden tüm gelişmeleri sizlere aktarmak istiyorum. BitMEX bu hafta içerisinde yaptığı açıklamada Shiba Inu listelemesi yapacağını duyurdu. Portekiz iki bin yirmi üç yılından itibaren kripto paralar sayesinde elde edilmiş kazançlardan yüzde yirmi sekiz vergi alacağını açıkladı. A D A projesinin kurucusu Charles Hoskinson bir açıklama yaptı ve Katman bir projelerinin menkul kıymet olmadığını ifade etti ve bu sayede Ripple'a destek verdi. Google kripto parayla ödeme almaya başladı. Sunmuş olduğu cloud hizmeti artık kripto para ödemesi yapılarak kullanılabilecek. OpenSea isimli N F T platformu Avalanche ağını da desteklemeye başladı. Artık Avalanche ağındaki N F T'ler de OpenSea isimli platformda satışa sunulabilecek. Solana ağında faaliyet gösteren Mango Markets bir siber saldırıya maruz kaldı ve yüz milyon dolarlık bir varlığını çaldırdı. Shiba Inu yakımları devam ediyor. Bu hafta içerisinde altmış dört milyar adet S H I B yakıldı. Bitcoin madencilerinin rezervleri yakından takip ediliyor ancak rezervlerde ciddi bir düşüş bulunuyor. Bu da Bitcoin madencilerinin satış yaptığını gösteriyor. Verilere göre Bitcoin madencilerinin rezervleri iki bin on yılının Şubat ayındaki seviyelere kadar geriledi. Şu an Bitcoin madencileri bir nokta doksan bir milyon adet Bitcoin'e sahip. Binance bu hafta içerisinde yirmi birinci B N B yakma etkinliğini gerçekleştirdi. Bu hafta içerisinde beş yüz yetmiş dört milyon dolar değerinde B N B yakıldı. Yine Binance Bitcoin madenciliği için beş yüz milyon dolar büyüklüğünde bir kredi fonu oluşturdu. U S D T geliştiricisi Tether mevcut rezervlerini satarak A B D hazine bonosu satın aldı. Ünlü yatırımcı Bill Miller finansal felaketlere karşı Bitcoin'in bir sigorta görevi gördüğünü açıkladı. Bu haftanın kripto para haberleri bu kadardı. Umarım anlattıklarımın sizlere faydası olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak, videomuzu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca diğer videolarımıza da mutlaka göz atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.